O zaman ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Şimdi biz ve sanki e, bir cumartesi Soner Arıca'nın performansına gelmiş gibi, tamam mı?
Gelmiş gibi. Hı.
Hiç benim kesmemi falan bekleme.
Evet.
Öyle bir hani potpourri mi diyorsunuz, ne diyorsun?
Potpourri diyoruz.
<laughs> Hani öyle bir hani seni gördüğümüzden, alışkın olduğumuzdan daha değişik bir şekilde bir görsünler.
Tamam peki o zaman. Şöyle yapalım. E, Hey Gidi Dünya ile başlayalım o zaman. O yetmişlerle ilgili bir potpourri yapıyoruz. Öyle bir şey. Sonra ben yönlendiririm onu.
Sonra sen kafana göre takıl.
Tamam peki. Size bir şey söyleyeyim mi? İçer misiniz?
<laughs> Sağ ol, çok mersi.
<laughs> Hayır yani geldiniz ya.
Bir yanar döner şöyle bir.
Şey, konuğumuz olarak geldiniz madem.
<laughs>
Ya söyleyebilirim, çekinmeyin lütfen söyleyin.
Çok bir Nescafe alayım ben.
Ya bu arada ben şunu söyleyeyim, rica ediyorum bizi o performans sırasında dinlemeye gelenlerden, e, hepsi çok özel, çok seviyoruz ama ne olur sahnedeyken kulağıma bir şey söylemesinler.
Çok bağırıyorlar değil mi?
Hani mümkün oldu kulağıma söylüyorlar gelip isteklerini, hani yazarak gönderirlerse daha da iyi anlayacağım.
Ben şimdi yazacağım.
<laughs> Yaz.
<laughs>
Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı. Elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı. Elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı. Bir kuş gibi hür olsam, dey dey dibi dibi dey dey, sorulmadan yaşasam, hey gidi dünya hey. Hiç acısı olmayan, dey dey dibi dibi dey dey, kim var ki bu dünyada, hey gidi dünya hey. Duyduk duymadık demeyin, doğru söyleyin. Ne olur benden gizlemeyin, şimdi o kimin? Duyduk duymadık demeyin, doğru söyleyin. Ne olur benden gizlemeyin, şimdi o kimin? Yetmez miydi ona aşkım?
Beklemekle geçti hayatım.
Gece gündüz hep yalvardım, kırıldı artık sazım. İçmişim dertliyim, bir bilsen ben ne haldeyim. İçmişim dertliyim, ben sensizim neyleyim. İçmişim dertliyim, bir bilsen ben ne haldeyim. İçmişim dertliyim, ben sensizim neyleyim. Ah, ah, ah.
Kendim anladım, kimselere soramadım, onu bulup sarmak ister canım. Çare aradım, aşkına doyamadım, onu bulup sarmak ister canım. Hayırsız ama tadı da başka, olanlar oldu bana. Yalancı ama düştüm ana, olanlar oldu bana. Hey! Zalim bilmiyor, sabah olmuyor, derdim bitmiyor ama taştan mı sandın beni sen tanrım, garibim aldandım. Zalim bilmiyor, sabah olmuyor, derdim bitmiyor ama taştan mı sandın beni sen tanrım, garibim aldandım. Aşk ile Allah Allah, vur tepe vursun ey Allah, cihanda böyle yanıyor yansın, haydi salla. Aşk ile Allah Allah, vur tepe vursun ey Allah, cihanda böyle yanıyor yansın. Osman salla salla salla, gülmemeler çalasın, salla salla, yer yerinden oynasın, salla salla, gülmemeler çalasın, salla salla, yer yerinden oynasın.
İşte bu.
Hepsini de vermeyelim peş peşe, şey olur, gelmezler bizi bir daha. <laughs> Şimdi böyle şey kaydediyorlar ya programları da filan.
Ha onu da yapıyorlar değil mi?
E, tabii yapıyorlar.
Doğru bak böyle tadında. İşte ne güzel yani hani bunu öyle gidip de melankolik melankolik bir şekilde ses.
Yok hayır ama yalnız şöyle bir şey var. Ee, her gelenin de e, bayıldığı bir bölüm var. E, böyle hani o dans ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Ben piyanoyla üç dört şarkı söylediğim e, bir bölüm var. O bölüm ama o şarkıları burada örnek vermeyeceğim. Gelip orada dinlesinler <laughs> diye.
Ya bir tanesini ver.
Bir tanesini söyleyeceğim.
Tamam.
Birini söyleyeceğim.
Tamam. Ay hangisi?
Tamam, birini söyleyeceğim. Arka Mahalle.
Ha.
Evet, bir tanesi o. Ee, o böyle, yani şey var, mümkün olduğu kadar her gelenin mutlu olmasını hedefliyoruz ama onlar mutlu olacakken biz de olalım istiyoruz. Çünkü ben yapmacık olan her şeyin sınıfta kaldığını düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsun.
Evet.
O zaten direkt olaraktan seyirciye geçiyor.
Ha. Yapmacık olan her şey sınıfta kalıyor yani. O yüzden e, mümkün olduğu kadar biz de eğlenelim. E, işte arka, gerçekten şey, hani buradalar diye de söylemiyorum, sahnede de tekrarlıyorum. Biz sahnede beş kişiyiz e, devamlı. Eklenenler olabiliyor ama beş çekirdek kadro. Hepsi çok özel insanlar, iyi müzisyenler.
Ne mutlu, ne güzel.
Evet, yıllardır da birlikte çalışıyoruz. E, o, desene o sizin güzelliğiniz diye.
<laughs> Sahnede öyle mi diyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Ben de diyorum ki yalan söyleme, gerçek söyle diyorum. <laughs> Yalan söyle, gerçek ol diyorum. Diyor ki, e, gerçek o sizin güzelliğiniz efendim. E, tamam o zaman <laughs> o benimse sorun yok yani.
Soner şey yine bir e, röportajına neredeydi?
Evet. Ne dedim acaba?
Ha, Kadirizm değerleriyle kıyaslanmaktan sıkıldım demişsin ki çok haklısın. <laughs> Artık yeter mi?
Hayır, <laughs> Allah'tan ben demiyorum diye. Çünkü biz bir gün e, böyle bir e, galiba Hülya Avşar'ın programıydı. E, orada artık bu soruyu duymak istemiyorum deyip devamını anlattığım zaman sadece o cümleyi alıp böyle fragman yapmışlardı.
Ha.
Devamlı, <laughs> devamlı, devamlı. Ya e, herkesin kendine özgü olduğunu düşünüyorum. Zaten e, yani şimdi o ölçülerle alakalı konuşmuyorum ama ben bütün ölçülerle alakalı bir şey söyleyebilir miyim? Bütün bildiğim bütün ölçülerle.
Söyle.
Hep her bütün ölçülerden daha kendime farklı bir pay almak istiyorum ben.
Hı hı.
Yani bunu kimsenin de bilmesine de gerek yok. Gerçekten ben şarkı söylemeden önce de, yani ismimle bilinmeden önce de odamda otururken böyle düşünüyordum. Evimdeyken böyle düşünüyordum. Yani farklı olayım.
Ben sana bambaşka bir şey soracağım.
Sen sor.
Tamam, sen bunu sevmedin ama benim merak ettiğim bir şey var.
Hı. Evet.
Kadir Bey gerçekten öyle mi?
Ne demek o?
<laughs>
<laughs> Ne demek o? Anlamadım. Yani.
Hayır, böyle hani çok sert bir duruşu, çok sert bir bakışı. Ben mesela bizim benim programıma bir kere eksik olmasın geldi.
Hı hı.
Konuk oldu yani. Ay zaten hava soğuktu.
Hı.
<laughs> Ama bir de Kadir Bey'den ben nasıl tir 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 tir.
<laughs> Hı.
Hani bir şey soracağım, hani dövecek mi yani, tabii ki öyle bir şey değil, latife ediyorum şu anda da.
Hı hı.
Hani ne olacak ama şu yanlış olur falan. Çok sert bir görünüş var zaten, herkes dayı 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 deyip durur ya kendisine.
Hı.
Sert mi yani?
Ee, yani çünkü bir insanın e, hareketi, duyguları karşısındaki insana göre değişir. Ben onun yeğeniyim. Yani o yüzden hani senin oturduğun yerdeki algılandığı gibi algılayamam ya da bir başkasının algıladığı gibi algılayamam.
Ha.
Yani benim dayım olduğu için zaman zaman bana sert de olabilir, yumuşak da olabilir. Yani onu herhangi biri gibi kıyaslayabilmem imkansız.
Ha mesela siz de aile içerisinde sen küçükken falan hani böyle sarılması falan hiç öyle bir intiba yok çünkü.
Yok hayır, e, son derece e, duygusal.
Ha.
Bence zaten duygu, duyarlı olmayan biri oyuncu olamaz. Yani imkansız.
Doğru.
E, son derece duyarlı ama e, bilmiyorum, belki de o çektiği filmlerdeki karakterlerin de etkisinden biraz artık e, öyle de davranıyor olabilir. Sosyal statü olarak söylüyorum. Yoksa benim gördüğüm, bizim evde çok sert var yani.
Hı hı.
İşte benim abim de öyle. E, e, olabilir de yani bir ordu sert de olur.
Abin de mi sert?
<laughs> Evet, benim üç tane abim var. E, en büyük e, yedi kardeşiz.
Sen yedi kardeşsiniz değil mi? Sen en son musun?
Evet, en sonum ben.
Şımarık mısın? Yani hani şımarttı mı seni diğer altı?
E, ne yazık ki olamadım. Yok. Yani şımarttılar demeyeyim. Ve üzerimde tabii çok sevgi aldım ama şımartılma sürecinden başka şeyler yaşanıyordu o zaman bizim evde.
Hmm.
Benim yetişme sürecimde. E, o yüzden e, Şöyle tanımlayabilirim. Çünkü altı ayrı karaktere e, sahip kardeşlerim var. Bugün bir şey yazıyorsam şarkı, şiir vesaire sanıyorum bir şekilde etkileri var. Çünkü onlarla bir aradaydım.
Hı hı.
Yani mesela bazen çok kızdığım şeyler oluyor onlara. Ee, ya bu da ne yapıyor şimdi böyle diyorum ki ama e, yok ya e, varlığımda katkıları var hepsinin diyorum. Ama e, hemen tekrar bir parantez açıyorum. Çoğu zaman olmuştur, e, olacaktır da. Ben çoğu zaman kendimi yine de o oranın daha dışında bir yerde hissettim. Dayım, amcam, halam, teyzem, yeğenim vesaire herkes için söylüyorum. Ya yapmam gereken tek şeyin onlara saygılı olmak olduğunu düşünüp e, fikir söz konusu olduğunda ayrı bir yerdeydim. Yani ben uzaylılara iniyordum mesela.
Bir birey... <laughs>
<laughs> Mesela yani.
Mesela hiç yapmıyor. Düşünsene, ben de düşünemiyorum. Hani Kadir Bey'le falan bir uzaylı sohbeti yaptığınızı bir yemekte. <laughs> Bir bayram yemeğinde.
Yani bilmiyorum de, denemedik. Yani deneme, deneme, denemedik.
<laughs> Düşüncesi bile <laughs> denenir mi yani?
Deneme, denemedik. Hayır bilmiyorum <laughs> yani deneme, denemedik ama şey e, benim e, çok sevdiğim ve e, hiçbir şekilde incinmesini istemediğim biri.
<laughs>
E, hem dayım hem de çok beğendiğim bir aktör. Ama zaman zaman bazen işte bu söylemler sebebiyle ben de hoşuna gitmeyecek bir şey söylüyor olabilirim ama e, kişisel olarak yani onun kişiliğine tekil bahsediyorum.
Sevgide, saygıda bir kusur yok yani.
Etmemeye çalışıyorum canım. İnsan herkes hata da yapabilir ama benim zaten yolum sadece bir kişiyle alakalı değil. Yani binlerce insana şarkı yazmaya kalkan biri sadece bir yerde takılıp kalamaz.
Tabii.
İlişki de olmayabilir.
Tabii, tabii, tabii.
Ne var ki bunda? Olmayabilir. Olmazsa olmaz yani. Orayı da böyle deşmenin de anlamı yok. Hani böyle şey kadın programına gelmiş kişiye işte <laughs> ben öyle oldu böyle oldu biliyor musunuzsa hiç gerek yok.
Yok canım, ben hani öyle sohbet olsun.
Sen zaten öyle sormadın.
Ben zaten hayır yani gerçekten merak ettiğim için. Ya ben hani o cesareti bulsam Kadir Bey'e de soracağım da <laughs> bulamıyorum.
Vallahi ben ama ben şunu tabii şöyle bir şey var. Ben buna şundan cevap veremiyorum. Ben sertlik almıyorum. Ben almıyorum ama.
Sen almıyorsun. Tamam, anladım.
Ha yani o sert olsa da ha ben almıyorum.
Yani benim çıkış amacım oydu.
Yani o belki de o anda serttir bilmiyorum. Yani öyle bakmıyorum. O yüzden o ya da bir başkası. Ben hiç kimseyi sert almıyorum. Yani senin nasıl algıladığın mühim ya durduğun yerden.
Hı hı.
Bazı insanlar kendi kendini debelenir. Sertim zanneder. Ama karşıdakine geçmiyorsa o sertlik sadece sertim zanneder.
Hı. Sen.
O yüzden bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ne oldu?
<laughs>
Niye bu? <laughs>
Ay bir şey diyecektim sana, ne diyecektim onu unuttum da onu.
Ama lütfen bunun altını çizelim. Şöyle diyelim. Ben Kadir İnanır'ı seviyorum. Çok seviyorum.
Tabii ki canım yani.
Ha, tamam. Bunu sana tekrarlamak için söylemedim.
İzleyiciye.
İzleyiciye ve bu soruyu tekrar bana soracak olanlara şimdiden söylüyorum. Herkes rahat etsin evinde.
O benim dayımdır, onu seviyorum. O benim büyüğümdür, saygı duyuyorum.
<laughs> Saygı gö- saygı duymak zorundayım. Evet.